Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Tilket darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridun uluven fil ardı ve la fesada. Vel akibetu lil muttaqin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Sanma ey hace ki senden zerru sim isterler. Yevme la yenfe'u de kalbi selim isterler. İdfen vücudeke fi erdil humul. Fema nebete mimma lem yudfen la yetimmu netacuhu. Kıymetli kardeşlerim, değerli Müslümanlar, kainatı idare edenler görünmeyenlerdir. Allah katında takdire şayan olan ameller de Allah'tan başkasına arz edilmeyen, eda edilirken Allah'tan başkasının rızası gözetilmeyen amellerdir. Her akıllı insan şunu gayet net ve açık olarak bilir ki, Zeyd'in tarlasında Zeyd için çalışan bir insan Amr'dan veya Bekir'den ücret talep edemez. Öyleyse ubudiyetin sadece Allah için olup Allah için kalması için iki şeye ihtiyacımız var. Bir, başta ihlasa niyet etmek, ihlasın şartlarına riayet etmek ve sonrasında da Allah için yapılan bu ameli gömmek, gizlemek, onunla iftihar etmemektir. Biz müminler Cenab-ı Hak için yaptığımız ibadetlerde sevinmeli miyiz? Yoksa Allah için yapılan şeylerden dolayı bir surura, bir sevince hakkımız yok mu?
Eğer bir ibadet, bir hayra muvaffakiyet bizden sadır oldu, ben yaptım diyerek düşüneceksek sevinmeye hakkımız yok. Çünkü kendi nefsimiz namına yapılan bir ibadetin hiçbir karşılığı yoktur. Sıhhat terazisinde hiçbir ağırlığı yoktur. Ama biz hayra muvaffak olduğumuzda seviniriz. Bizden sadır olduğu için değil, biz yaptığımız için değil. Allah bizim gibi aciz bir kulu böyle bir hayra muvaffak ettiği içindir. Cenab-ı Hakk'ın fazlı keremini gördüğümüz için biz sevinmeyi hak ederiz. Nitekim sevgili Allah'ımız buyuruyor ki: Ya eyyühen nasu kad caetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun lima fis-sudur ve huden ve rahmetun lil müminin. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizâlike felyefrahu huve hayrun mimma yecmaun. Bizim İslamiyet'i ihya ederken, kulluğu icra ederken kendimize yeniden bir tanım, yeniden bir tarif yapmamız, yeniden bir yol çizmeye ihtiyacımız var. Bizler Müslümanlar olarak elimize geçen dünya nimetleriyle değil, dünya sermayesiyle değil, dünya zenginliği ve kudretiyle değil, Hazreti Allah'ın söylediği gibi, kul ey Habibim, benim mümin kullarıma söyle, bi fadlillahi, sadece Allah'ın fazlıyla ve bi rahmetihi, Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle febidâlike felyefrahu. Sadece Allah'ın size verdikleri, Allah'ın lütfettikleriyle sevinin. Sevinciniz bundan sebep olsun diyor. Herhangi bir dünyevi gayeye ulaştığınız için değil, üniversiteyi bitirdiğiniz için değil, makam mevki sahibi olduğunuz zaman değil, ticarette hiç beklemediğiniz büyük bir kâra nail olduğunuz için sevinmeyin diyor Allah Celle Celaluhu. Bi fadlillahi. Cenab-ı Hakk'ın ahiret namına, cemaline, muhabbet namına bize verdiği bütün her şey Allah'ın fazlıdır. Bi fadlillah sadece Allah'ın fazlıyla demektir. Bir de Allah'ın kullarına ikram ettiği şey hiçbir şekilde Allah'ın borcu değildir. Bizim alacağımız da değildir. Onun için Cenab-ı Hak kendi tarafından kullarına verilene fadlullah diyor. Öyleyse imana muvaffak olmamız fazlullah. İmandan sonra en büyük nimet Hakk'ın yanında, safında yer almamız fazlullah.
Namaz kılabilmemiz bütün manilere rağmen fazlullah. Medreseye başlamışsak fadlullah. Bir kamil mürşide intisap etmiş ve Resulullah'ın sünnetlerini harfiyen yerine getirme gayreti ve azmine sahipsek fazlullah. Hafızlık yapıyorsak fazlullah. İcazet peşindeysek fazlullah. İslam'a hizmet gayretindeysek fazlullah. Cenab-ı Hak diyor ki, ey kullarım, Allah'a ait olup Cenab-ı Hakk'ın mecbur olmadığı halde size lütfettiği, ikram ettiği şeylerle sevinin. Başka bir şeyle sevinmenize gerek yok diyor. Eşyayı hakikatiyle en iyi bilen, en iyi tartan, hangisinin Allah'ın terazisinde baskın ve ağır olduğunu bilen Hazreti Allah'tır. Onun için benim verdiklerimi küçük görmeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh'a hitaben buyuruyor ki, Ya Eba Zerrin, la tahkiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa bi veçin taliq. Ey Ebu Zer, la tahkiranne minel ma'rufi şey'en. Sakın ola ki Allah'ın beğendiği, Allah'ın sevdiği, yapın dediği bir iyiliği küçük görmeyesin. Velev en telqa ehake bi veçin taliq. Velev ki bir Müslüman kardeşinin yüzüne tebessüm ederek bakman da olsa diyor. Bir tebessüm bile küçük görülmemesi gereken Allah'ın bir fazlı keremidir. Seneler önce ilk icazet verdiğimiz talebelerimizi evlendirip görev yerlerine göndereceğimiz zamanda Üstadım Mahmud Efendi Hazretlerinin huzuruna çıktık. Ona soracaklarımızı, ondan dinleyeceklerimizi dinledikten sonra kalktık, hanelerinden çıkarken efendim bize son bir nasihatta bulunun ta ki bunu hiç unutmayalım. Bunu uyguladığımız zaman insanların gönüllerini fethedebilelim dediğimizde Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri bize ve orada bulunan diğer kardeşlerimize şöyle buyurdular. Her zaman böyle olsunlar dedi. Her zaman böyle olsunlar. Yani dişleri görünsün, Allah'ın kullarına tebessüm edilsin buyurulmuştu. Biz Allah Celle Celaluhu'nun bize lütfettikleriyle sevinmeyi öğrenip Dünyanın önümüze serildiği zamanda parayı çok seven bir insanın önüne bir kasa çil çil altın konulsa, onun ona dokunduğu zamanda sevindiği gibi, parayı sayarken huzur duyduğu gibi namazı, ibadeti, zikrullahı icra eder ve eda ederken daha fazla huzur duymuyorsak biz ubudiyetten almamız gereken hisseyi alamadık demektir. Bir hafta önce Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri'nin eski dervişlerinden, müridanından birisiyle konuşuyorum. Bir medresenin inşaatına yardım etmiş ve kendisine bu yardımından dolayı teşekkür etmek için aradığımızda şöyle buyurmuştu. Allah şahittir ki bir medreseye 100 bin lira, 50 bin lira yahut 1000 lira bir hayır yaptığımda, Allah için bir ilim talebesini sevindirdiğimde, bir medreseni zor durumdan kurtardığımda yaşadığım sevinç, huzur, neşe ve ferah o kadar büyük ki aynı gün bana ticarette 1 trilyon kar ettiniz deseler, vallahi medreseye yaptığım yardımdan elde ettiğim huzuru hiçbir şeyle kıyas edemem diyordu. Cenab-ı Hak demek ki ona kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bizalike felyefrahu. Bu ayetin hükmünü ona tattırmış. Bu emrin lezzetini ona vermiş. Onun için biz bundan sonraki hayatımızda Allah'tan mal, mülk, zenginlik değil, Allah'tan cömertlik isteyelim. Çünkü cömertlik Allah'ın fazlı keremidir. Mal Allah'ın imtihanıdır. Allah fazlıyla, rahmetiyle, bize olan şefkatiyle, bize olan merhametiyle sevinmeyi, affedildiğimiz zaman mutlu olmayı, günah işleyip de başımıza taşlar yağmadığı zaman işte bundan gerçek sururu devşirmeyi Hazreti Allah bize nasip eylesin. Biz ne zaman ki ibadetlerimizde şerik koşmamaya başlar, işte o zaman ibadetlerin sevapları da noksansız, eksiksiz, bölünmeden, içine su katılmadan ikramı da böyle olur. Ne zaman ibadetleri sulandırırsak, ne zaman sütü suyla çoğaltırsak, Allah'a sulandırılmış olarak arz edilen ibadetlerin mükafatı da sulandırılmış olur. Cenab-ı Hak dinimizi, tarikatımızı, peygamberin sünnetini ve yolunu sulandırmaktan, şişirmekten, gereksiz bid'atlarla onu süslediğimizi, zenginleştirdiğimizi düşünmekten Allah bizleri muhafaza eylesin. Bugün her zamankinden daha fazla sünnet-i Resulullah'a ihtiyacımız olduğu gibi sünneti ihya eden üstadlara da daha fazla ihtiyacımız var. Abdullah İbni Mübarek rahmetullah aleyh buyurur ki, eğer bir belde ahalisi misvak kullanmamak üzere ittifak etseler, bir cami cemaati, bir mahalle deseler ki bundan sonra biz misvak kullanmayacağız diyerek misvak kullanmamak üzere, ki peygamberin sünneti müekkedesidir, bunu terk etmek üzere icma etseler, Abdullah İbni Mübarek diyor ki ben o kariyeye, o beldeye, o İslam cemaatine harp açılması emrini, fetvasını veririm diyor. Önce tövbe etmelerini tavsiye eder, ısrar ederlerse İslam devletinin ona harp açabileceğinin fetvasını veririm. Niçin diye sorulduğunda, ta ki hiç kimse toplum olarak, cemiyet olarak, cemaat olarak peygamberin sünnetini terk etmeye cüret gösteremez. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakalı vardı. Eğer bir cemiyet, eğer bir topluluk sakalı kesmek üzere ittifak ediyorsa Abdullah İbni Mübarek'in ne dediğine baksınlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı sarıklıydı. Eğer birileri sarıksız olmaya fetva veriyor ve icma ediyorsa Abdullah İbni Mübarek'in fetvasına kulak versin. Eğer birileri Kur'an eğitimini kaldırıp yerine Batı felsefesini koyuyorsa onlar da Abdullah İbni Mübarek'in fetvasına kulak versin. Hiç kimse Allah'ın hükmünü, Allah'ın sünnetini, peygamberin yolunu değiştirmeye cüret bulamazdı. Eğer Abdullah İbni Mübarekler gibi cüretli, hakikatli fetvaları veren üstadlar olsaydı.
Şimdi Ataullah İskenderi bir bölümünü izah etmeye çalıştığımız bu hikmetinde buyuruyor ki İdfen vücudeke, varlığını defet, defnet, fi erdil humul, gizlilik arazisinde varlığını sıfırla. Yani amel ettikten sonra insanın amellerinin kalesi, muhafızı, onu koruyacak olan şey ihlastır. Ama ihlasın da muhafazaya ihtiyacı var. Eğer ihlasımızı muhafaza edemezsek şeytan amelle beraber ihlasımızın da hırsızıdır. Ataullah İskenderi diyor ki ihlasını amelinle beraber muhafaza altına almak istiyorsan onu göm diyor. Şöhretten uzak dur diyor. Bilinmeyi isteme. Çünkü şöhret insanı esir eder, insanın hürriyetini kısıtlar. İnsanların gözlerinden uzak dur. İnsan tıpkı bir tohum gibidir. O tohum toprak üzerinde kaldığı müddetçe filiz vermez, meyve vermez. فَمَا نَبَتَ مِمَّا لَمْ يُدْفَنْ. Defnedilmeyen hiçbir bitki la yetimmu netacuhu, meyve vermesi tamamlanmaz. İyice toprağın altına konulmalı ki Allah Celle Celaluhu onunla sana başak versin, onunla sana meyve versin. Tam defnedilirse vakti geldiğinde açmaya başlar. Nefis zillet toprağına gömülmelidir. Nefis ve varlık zillet toprağına gömülmeli ki kalbe iki kapı açılsın. Bu iki kapıdan birisi gayb alemine açılan bir kapıdır ki ruhun miraç edeceği kapıdır. İyice defnedilmeli. Tıpkı bir buğday tanesini toprağın altına gömdüğümüz zaman Allah'ın kudretine bakın ki demiri koysanız çürüyor, buğdayı koysanız çürümüyor. Toprağın altına konulan her tohuma iki taraftan bir kapı açılır. Birisi toprağa delip başını yukarıya çıkaracağı kısım, oradan bir çatlar. Bir de köke dönüşsün diye toprağa yönelik aşağıya doğru bir çatlama olur. Onunla kök salar, diğeriyle semayı açılır. İnsanın amelleri de, insanın ibadetleri ve ihlası da eğer yerine gömülebilirse, gizlilik ve zillet toprağına tam manasıyla defnedilebilirse Allah Celle Celaluhu o insana iki kapı açıyor. Birinci kapı gayb alemine açılan ruhun kapısıdır. O sayede ruh amellerine takılmadan, amelleriyle övünmeden Allah'la arasında amelleri bile perde olmadan yükselişe geçer. Manevi bir miraca başlar. Diğeri ubudiyette derinleşeceği bir kapıdır. Eğer ihlas defnedilebilirse, insanların nazarından, gözünden uzak tutulabilirse, ubudiyet, Allah'a olan ihtiyacımız, kendimizi görmeme ve kendi benliğimizden vazgeçme tavrı daha da artacağı için ubudiyette derinleşme başlayacak. Tıpkı bir tohum gibi hem ubudiyette kök salacak hem de rububiyetle tanışacak insanoğlu. Denilmiştir ki yerde bilinmeyenler, yeryüzünde maruf olmayanlar gökte bilinir denmiştir. Allah Celle Celaluhu gökteki varlıkların mahremi olarak yerde tanınmasak da gökte sevilen, gökte tanınan, gökte iltifat görüp, itibar görüp, gökte açılan sofralara davet edilen kulların arasına Cenab-ı Hak bizleri de ilhak eylesin. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri bu yolda İslamiyet'e hizmet edenler ve İslamiyet'e gönül veren insanları iki grupta izah ederdi. Buyururdu ki, kardeşlerim, bu yolda iki türlü hoca vardır. Bu yolda iki türlü insan vardır. Birincisi Allah'la kullar arasına perde olan, İkincisi Allah'la kullar arasına köprü olandır. Hatta ikincisini tarif etmek için isim de verir. Damadım Hızır Efendi böyle birisiydi buyururdu. Birinci grup Allah'la kullar arasına, peygamberle ümmet arasına, müritle mürşit arasında duvar olan, perde olan, engel olan insanlar veya hocalar. Bunlar ne yaptıkları için kendi vazifelerini ihmal etmişler veyahut da sorumluluklarını doğru bir şekilde yerine getirememişlerdir.
Onlar seyri sülükte ruhen kendilerini terbiye ederken, nefislerini tezkiye ederken, kalplerini tahliye ederken bir şeye dikkat etmemişlerdir. Kendi hallerinin izharına mani olmamışlardır. Manevi hallerini başkalarıyla paylaşmışlardır. Deniliyor ki insanın iç aleminde yaşadığı manevi tecrübeleri ehli olan mürşidi kamilden başkasıyla paylaşırsa, herkesle konuşursa, herkese anlatmaya başlarsa bir müddet sonra o insanın batınında bir şey kalmaz. Batınında bir şey kalmadığı için sadece kuru laftan ibaret olur. Onun için manevi tecrübeler başkalarıyla paylaşılmaz, içeride tutulur ki ubudiyette derinlik husule gelsin. İşte bundan dolayı kendilerini reklam eden, yaşadığı bir takım halleri herkese anlatıp kendini bunların üzerinden pazarlayan insanlar amellerini ve ihlaslarını gömmeyi beceremediklerinden dolayı kendi terakki kapıları da yüzlerine kapanır. Sadece onunla sınırlı kalmaz. Eğer bunlar İslam'ı anlatan hocalarsa, bunlar insanları İslam'la tanıştırmaya çalışan tebliğ ehli ise bir dönem sonra insanları Allah'a, ümmeti peygambere, müridanı şeyhe davet etmesi gerekirken kendine davet etmeye başlar. Şeyhle mürit arasında perde olur, peygamberle ümmet arasında perde olur, Allah'la kullarıyla arasında perde olur ve bu birçok insanın yoldan çıkmasına sebep verir. Bu kapıda iki tür hoca vardır. Birincisi böyledir buyurmuştu. Allah onlardan olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Zaten şu da bizim yaptığımız diye göstereceğimiz, görülecek, gösterilecek bir amelimiz yokken var vehmedip sonra da bu mevhum üzerinden kendimize vücut vermeye çalışmak ayıp üstüne ayıp değil midir cemaat-i müslimin? Ama rahmetli Hızır Efendi gibi insanlar vardır. Manevi halleri olsa da vefatından sonra meşayih onun hakkında Molla Hızır'ın Şah-ı Nakşibend Hazretleri zuhur etmiş, Molla Hızır'ın ismi silsilede okunsun buyurulmuştur. Niye ölmeden önce söylenmemiş? Çünkü kendini gömmeye, Kendini gizlemeye o kadar ihtimam gösterirdi ki meşayihtan olduğu bile ahirete göçüp gittikten sonra ilan edilmiştir. Onun için Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri Molla Hızır ihvanla aramıza köprü olmuş, ümmetle peygamber arasında köprü olmuş, kullarla Allah arasında aracı olmayı becermiş, ortaya benlik koymamış, kimseyi yolundan çıkarmamış, elinden tutanı Allah aşığı yapmış. Bundan sebep birçok insanın kazanılmasına vesile olmuştur buyurmuştur. Öyleyse bize düşen şey amelimizi ve ibadetlerimizi Allah'ın yolunda varlığımızla beraber köprü kılmaktır. Er odur ki alçak dura. Ayak odur ki yola vara. Göz odur ki hakkı göre. Gündüz gören göz değil buyurulmuş. Gündüz gören göz değil. Allah alçak duran, kendi yolunda olan ve cemalini gören kullarına bizleri de ilhak eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.